Nursun, yine en sevdiğim gündeyiz.
Evet Tarducuğum, bugün 21 Ağustos 2025 Perşembe, yani Jüpiter günündeyiz. Cumartesi günü yeni ay oluşacak Başak Burcu'nda ve yeni ay oluşmadan önceki bu ayın gözükmediği, gökyüzünde göremediğimiz bu balsamik fazda bir içe dönüş, bir tamamlanma enerjisi gibi hissedebiliriz. Biraz sıkışık bir enerjidir aslında, biraz içe dönük bir enerjidir. Gün böyle geçtikten sonra akşam saatlerine doğru geldiğimizde ilişkilerimizde karşımızda kim varsa, aile ilişkileri olur, arkadaşlarımız olur, sevdiklerimiz olur. Onlarla ilişkilerimizde biraz daha diplomatik, biraz daha dolaylı böyle yolları seçip de belki tepkimizi belli edeceğimiz bir akşam geçirebiliriz Tardu.
Ama işte bir yandan da biraz kurban psikolojisine girmek ve bir takım yakınmalar içerisinde olmak. Ben işte çok fazla verdim, herkes beni kullanıyor gibi bir takım tepkiler içerisinde olmak da mümkün.
Çok mümkün, çok mümkün. Doğru söylüyorsun. Balsamik fazdan dolayı diyorsun değil mi bunu?
Dolayı ve tabii ki o balsamik fazın Merkür'le yapacağı bağlantıda da bu duygusal tepkilerin rahat bir şekilde ve yüksek sesle dışa vurulması, konuşulması mümkün.
Olabilir. Ama kalpten konuşmak burada çok önemli Tardu. Yani balsamik faz içimizde ne var? İşte aslan ifade etmek istiyor, öbürü teslimiyet istiyor, öbürü gurur yapıyor. Ama kalpten konuştuk mu sanki bu işi halledebiliriz gibi geliyor bu akşam.
Evet, şimdi normalde aslan zaten çok sağa sola gitmez. Yani neyse o.
Evet. Bir de yaratıcı projelerle uğraşan arkadaşlarımıza ben bir tavsiyede bulunabilirim. Bu akşam harika.
Lütfen. Türkiye gündeminde neler var bugün?
Bugün halkın moralini yükseltecek bazı söylemler olabilir. Ama genel anlamda çalışma hayatı, kamu düzeni, hizmet sektörü, hukuksal konularla ilgili gelişmelerin ön plana çıkmasını işaret eden göstergeler var Tarducuğum.
Nursun, bugünün mesajı nedir peki?
Bugünün mesajı Tarducuğum, şöyle bir düşündüm tabii günü konuşurken. Sözler kalbe işlediğinde yollar daha net görünür Tardu.